İnsan, yaratıldığı günden bu yana bir arayış içindedir. Nereden geldiğini, neden yaşadığını ve nereye gideceğini bilmek ister. Fakat bu soruların en zor olanı, çoğu zaman en sona bırakılır. Çünkü bu soru insanı rahatsız eder. Bu soru şudur: hayat bittiğinde ne olacak? İnsan ölümü düşünmekten kaçınır. Ölüm konuşulmasın ister. Çünkü ölüm, hesabı hatırlatır. Hesap ise sorumluluğu. İnsan sorumluluktan kaçtıkça dünyaya daha çok bağlanır. Dünya büyür, ahiret küçülür, kalp ağırlaşır, ruh yavaş yavaş körelir. İşte bu yüzden kıyamet gerçeği vardır. Kıyamet sadece dünyanın sonu değildir. Kıyamet, insanın uyanması için verilen büyük bir ikazdır. Allah, insanı başıboş bırakmamıştır. Onu uyarmış, hatırlatmış, işaretler göndermiştir. Bu işaretlere kıyamet alametleri denir. Kıyamet alametleri, korku üretmek için gönderilmemiştir. İnsanları paniğe sürüklemek için anlatılmamıştır. Aksine, insanı kendine getirmek içindir. Çünkü insan unutur, ölümü unutur, kabri unutur, hesabı unutur ve sanki bu dünyada ebedi kalacakmış gibi yaşamaya başlar. Kur'an'da kıyametin ne zaman kopacağı açıkça bildirilmez. Bunun çok derin bir hikmeti vardır. Eğer insan zamanı bilseydi, son ana kadar gaflet içinde yaşardı. Daha vakit var, derdi. Ama zaman bilinmez. Çünkü her an son olabilir. Hazırlık ise emredilmiştir. Çünkü hazırlık her zaman gereklidir. Peygamber Efendimiz, kıyamete yakın zamanlarda yaşanacak değişimleri hadislerinde ayrıntılı şekilde anlatmıştır. Bu anlatımlar birer tarih dersi değildir. Bunlar ahlaki uyarılardır. İnsana yöneltilmiş merhametli ikazlardır. Zamanın bereketinin kalkacağı haber verilmiştir. Bugün bu durumu herkes hissetmektedir. İnsanlar zamanın yetmediğini söyler. Günler hızla geçer. Haftalar çabuk biter. Aylar kısa gelir. Yıllar fark edilmeden tükenir. Sabah olur, akşam olur. Bir bakmışsın bir yıl geçmiş. İnsan dönüp baktığında şunu söyler: Zaman nereye gitti? Bu sadece modern hayatın yoğunluğu değildir. Bu, haber verilmiş bir alamettir. İnsan zamana yetişemez hale gelmiştir. Çünkü zaman bereketini kaybetmiştir. Fitnenin artacağı bildirilmiştir. Fitne sadece kavga değildir. Fitne, doğru ile yanlışın birbirine karışmasıdır. Hak ile batılın ayırt edilemez hale gelmesidir. Bugün insanlar neye inanacağını bilemez durumdadır. Doğru, yanlış gibi gösterilir. Yanlış, doğru gibi sunulur. İnsan zihni yorulur, kalp karışır, vicdan sessizleşir. Yalanın yayılacağı haber verilmiştir. Bugün yalan utanılacak bir şey değildir. Aksine savunulan bir davranış haline gelmiştir. Doğruyu söyleyen insanlar dışlanabilmekte, yalan söyleyenler alkışlanabilmektedir. Güven duygusu zayıflamıştır. İnsanlar birbirine şüpheyle bakar. Emanet bilinci kaybolmuştur. Kimse kimseye tam olarak güvenemez hale gelmiştir. Bilginin artacağı ama hikmetin azalacağı bildirilmiştir. Bugün bilgiye ulaşmak çok kolaydır. Ama bu bilgi insanı daha iyi bir insan yapmamaktadır.
Daha merhametli, daha adaletli, daha ahlaklı yapmamaktadır. Bilgi artmıştır ama bilgelik azalmıştır. İnsan çok şey bilir ama az şey uygular. Kan dökmenin sıradanlaşacağı haber verilmiştir. Bugün ölümler sayı olarak verilmektedir. Bir can, bir istatistikten ibaret hale gelmiştir. İnsan hayatı değer kaybetmiştir. Bir yerde yüz kişi ölür. Bir sonraki haberde başka bir felaket konuşulur. Acılar hızla unutulur. Dünya sevgisinin artacağı bildirilmiştir. İnsanlar sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamaktadır. Ahiret konuşulmaz olmuştur. Ölüm hatırlatılmak istenmez hale gelmiştir. İnsan kendini avutmaktadır. Daha sonra tövbe ederim. Daha sonra düzeltirim. Daha sonra düşünürüm. Ama sonra ne zaman gelecektir? Günahın normalleşeceği haber verilmiştir. Bugün günah işlemekten çok, günahı savunmak yaygındır. Yanlış davranışlar meşrulaştırılmakta, normalleştirilmektedir. İnsan hata yaptığını kabul etmek istemez. Hatasını savunur, vicdanını susturur. Doğal afetlerin artacağı bildirilmiştir. Depremler, seller, yangınlar, fırtınalar. Bütün bunlar insana şunu hatırlatır. Sen acizsin. Ama insan çoğu zaman ders almak istemez. Bu anlatılanların tamamı, küçük alametlerdir. Uzun zamana yayılmıştır. Yavaş yavaş gerçekleşir. İnsan fark etmeden hayatın içine yerleşir. Büyük alametler ise henüz başlamamıştır. Ama başladığında artık her şey çok hızlı olacaktır. Bu alametler, geri dönüşün çok zor olduğu bir dönemi haber verir. İnsan çoğu zaman ölümü uzak bir ihtimal gibi görür. Başkalarının başına gelen bir olay gibi düşünür. Mezarlıkların yanından geçer ama kendini orada hayal etmez. Oysa ölüm, her insan için kesin bir gerçektir. Zamanı bilinmez ama geleceği kesindir. İnsan ölümü unuttukça dünyaya daha sıkı sarılır. Dünya süslenir. Dünya cazip hale gelir. Mal, makam, şöhret, zevk ve eğlence insanın kalbini doldurur. Kalp doldukça ahirete yer kalmaz. Oysa insan bu dünyaya kalmak için değil, imtihan için gelmiştir. Dünya bir misafirhanedir. Kimisi kısa kalır, kimisi uzun. Ama sonunda herkes bu misafirhaneden ayrılır. İnsan genellikle şunu söyler: daha gencim, daha vaktim var, daha sonra tövbe ederim, daha sonra düzelirim, daha sonra ibadet ederim. Ama bu düşünce insanı oyalayan en tehlikeli düşüncedir. Çünkü sonra diye bir garanti yoktur. Kabir gerçeği çoğu zaman unutulur. Ölümle birlikte her şey bitmez. Aksine asıl yolculuk başlar. İnsan kabre yalnız girer. Ne malı onunla gelir, ne makamı, ne ünü. Sadece amelleri gelir. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe olur, ya da cehennem çukurlarından bir çukur. Bu gerçek, Peygamber Efendimizin hadislerinde açıkça haber verilmiştir. İnsan hayattayken çoğu şeyi erteleyebilir. Ama ölüm ertelenemez. Kabir, insanın dünya ile bağının koptuğu ilk duraktır. Hesap günü de ertelenemez. Herkes yaptığının karşılığını görecektir. Kim zerre kadar hayır yapmışsa onu görecek, kim zerre kadar şer yapmışsa onu görecektir.
Bu gerçek insanı ürkütmek için değil, adil bir düzenin var olduğunu hatırlatmak içindir. Allah kimseye zulmetmez. İnsan kendi kendine zulmeder. İnsan çoğu zaman başkalarının hatalarını görür ama kendi kusurlarını görmek istemez. Oysa hesap günü başkalarının değil, insanın kendi defteri açılacaktır. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sık sık ölümü hatırlamayı tavsiye etmiştir. Çünkü ölümü hatırlayan insan, dünyaya aşırı bağlanmaz. Ölümü hatırlayan insan, kalbini temiz tutmaya çalışır. Kıyamet alametleri de işte bu yüzden anlatılmıştır. İnsan uyanık kalsın diye, gaflete düşmesin diye. Büyük alametler henüz başlamamıştır. Ama büyük alametler başladığında artık uyarı dönemi bitmiş olacaktır. O dönem, sonuç dönemidir. Mehdi'nin ortaya çıkışı, adaletin yeniden tesis edilmesi için bir vesile olacaktır. Ama aynı zamanda büyük fitnelerin de başlangıcı olacaktır. Deccal fitnesi, insanlık tarihinin en büyük imtihanlarından biridir. Deccal, insanları aldatacak, doğruyu eğri, eğriyi doğru gösterecektir. Onun fitnesi sadece güçle değil, akılla ve algıyla olacaktır. İnsanların çoğu onun peşinden gidecek. Çünkü dünya sevgisi kalpleri esir almıştır. İsa peygamberin yeryüzüne inişi, hak ile batılın net şekilde ayrıldığı bir dönem olacaktır. Zulüm sona erecek, adalet yeniden hakim olacaktır. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı, insan gücünün ne kadar sınırlı olduğunu gösterecektir. İnsan ne kadar ilerlerse ilerlesin, her şeye hakim olamayacağını anlayacaktır. Güneşin batıdan doğması ise çok büyük bir kırılma noktasıdır. Bu olay gerçekleştiğinde artık iman etmek fayda vermeyecektir. Çünkü iman, görmeden yapılan bir teslimiyettir. Dabbetül Arz'ın ortaya çıkışı da insanlara son bir işaret olacaktır. Bu büyük alametler başladığında artık tövbe kapısı kapanacaktır. İnsan o zaman pişman olacak ama pişmanlık fayda vermeyecektir. Bu yüzden asıl önemli olan, bu alametler ortaya çıkmadan önce uyanmaktır. İnsan kendine şu soruyu sormalıdır. Ben bu dünyada neyin peşindeyim? Malın mı? Makamın mı? Yoksa Allah'ın rızasının mı? Çünkü insan neyin peşindeyse, onunla dirilecektir. Dünya için yaşayan, dünya için ölecektir. Ahiret için yaşayan, ahiret için dirilecektir. Bu gerçek, insanın hayatını şekillendirmelidir. Ölüm ani gelir. Kıyamet ani gelir. Ama hazırlık uzun sürer. Hazırlık bugünden başlar. Şimdi, bugün, erteleyerek değil, şimdi. Çünkü yarın garantili değildir. İnsan hayatı boyunca birçok şeyin peşinden gider. Kimi zaman farkında olarak, kimi zaman farkında olmadan. Günler geçer, yıllar geçer ve insan bir gün durup düşündüğünde şunu fark eder. Ömür büyük ölçüde tüketilmiştir. Geriye kalan zaman ise bilinmezdir. İnsan genellikle geçmişe bakarak üzülür, geleceğe bakarak umutlanır. Ama bugünü çoğu zaman ihmal eder. Oysa insanın elinde gerçekten olan tek zaman, içinde bulunduğu andır. Kıyamet anlatımı da aslında insanı bugüne çağırır. Şimdiye, bu ana. Çünkü uyarıların amacı korkutmak değil, harekete geçirmektir. İnsan çoğu zaman şunu düşünür.
Kıyamet ne zaman kopacak? Büyük alametler ne zaman başlayacak? Oysa bu soruların cevabı insana fayda sağlamaz. Fayda sağlayan soru şudur: ben bugün ne durumdayım? Çünkü herkesin kıyameti kendi ölümüdür. Bir insan için dünya, onun ölümüyle sona erer. Büyük kıyameti beklemeden, herkes kendi küçük kıyametini yaşayacaktır. Bu yüzden insanın kendini büyük olaylara kaptırıp, kendi hayatını ihmal etmesi büyük bir yanlıştır. İnsan kalbini kontrol etmelidir. Kalbi neyle dolu? Dünya sevgisiyle mi? Korkularla mı? Hırsla mı? Yoksa Allah'a yönelmiş bir teslimiyetle mi? Kalp, insanın yönünü belirler. Kalp nereye bakıyorsa, insan oraya gider. Bu yüzden Peygamber Efendimiz kalbin önemini sık sık vurgulamıştır. Kalp bozulursa, her şey bozulur. Kalp düzelirse, her şey düzelir. Kıyamet alametlerini dinleyen insan, başkalarını değil kendini sorgulamalıdır. Toplumu değil, kendi ahlakını düşünmelidir. Zamanı değil, kendi hazırlığını ölçmelidir. Çünkü hesap günü herkes kendi defteriyle baş başa kalacaktır. İnsan bu dünyada yalnız gelmiştir. Yalnız gidecektir. Kabirde yalnız olacaktır. Mahşerde yalnız duracaktır. İnsan için en büyük pişmanlık, geç kaldığını fark etmektir. Ama pişmanlığın fayda vermediği bir anda fark etmektir. Bu yüzden tövbe, geciktirilmemesi gereken bir kapıdır. Tövbe, sadece büyük günahlar için değil, ihmal edilen iyilikler için de gereklidir. İnsan bazen kötülük yaptığı için değil, iyilik yapmadığı için kaybeder. Ahiret bilinci, insanı hayattan koparmaz. Aksine hayata anlam katar. İnsan ne için yaşadığını bilirse, nasıl yaşayacağını da bilir. Ahiret bilinci olan insan, adaletsizliğe razı olmaz. Zulme sessiz kalmaz. Ama bunu yaparken de kalbini kirletmez. Çünkü ahiret bilinci, insanı dengede tutar. Kıyamet anlatılarının en önemli amacı budur. Denge. Ne tamamen korkuya kapılmak, ne tamamen umursamaz olmak. İnsan umut ile korku arasında yaşar. Bu denge bozulursa, ya isyan eder ya da gevşer. Allah insana hem rahmetini hem adaletini hatırlatır. Hem affedicidir, hem hesaba çekecektir. Bu dengeyi kurabilen insan, doğru yolda yürür. Hayat hızlı geçiyor. Zaman durmuyor. İnsan fark etse de etmese de sona doğru ilerliyor. Bugün yapılan küçük bir iyilik, yarın büyük bir kurtuluş olabilir. Bugün terk edilen küçük bir günah, yarın büyük bir huzur olabilir. İnsan çoğu zaman büyük değişimler bekler. Oysa değişim küçük adımlarla başlar. Bir niyetle, bir kararla, bir yönelişle. Kıyamet ne zaman kopacak sorusu, yerini şu soruya bırakmalıdır. Ben bugün Allah'a ne kadar yakınım? Çünkü yakınlık mesafe ile değil, kalp iledir. Sonuç olarak insan şunu unutmamalıdır. Bu dünya bir duraktır. Uzun ya da kısa, ama geçici. Asıl hayat, ölümden sonra başlayacaktır. Bu gerçeği unutmayan insan, bu dünyada kaybolmaz. Ve işte bu yüzden, akıllı olan insan geçici olan için ebedi olanı kaybetmeyendir.